Bağışıklık sistemimizi kuvvetlendirmenin birinci unsuru beslenme. Şimdi ben size kişiye özel, size özel bir şey anlatma imkanım yok. Eğer yapılarınızı tek tek bilirsek ona özgü öneriler olur. Ama genel olarak şunu söyleyebiliriz. Kırmızı, yeşil ve başka renkliler ama başta kırmızı ve yeşiller olmak üzere sebze ve meyvelerden günde 5 defa böyle birer avuç. Nedir? Birkaç yaprak ıspanak, yanında yaban mersini, kırmızı koyu renkli. İşte ne bileyim maydanoz, yanında bulabiliyorsak çilek gibi kırmızı ve yeşil renkli sebzelerden ve meyvelerden günde 5 defa aşağı yukarı demek 2,5-3 saatte bir şöyle birazcık yemek bağışıklık sistemimiz açısından önemli. Eğer vegan değilseniz yumurta. Çünkü bağışıklık sistemimizin kullanacağı amino asitler en çok yumurtada var. Yumurta bir referans proteindir. İçerisinde bütün amino asitler vardır. Mutlaka günde bir tane yumurta. Bağışıklık sistemini güçlendirmek için başka ne yapmamız lazım? Bağırsak floramızı destekleyecek gıdalar. Bunlar da mayalanmış gıdalar. Kefir, yoğurt, turşular, boza. İşte bütün bunlar, bu mayalanmış yiyecekler bağırsaklarımızdaki sağlıklı, yararlı bakterileri artırmak açısından son derece önemli. Her gün 3-4 yemek kaşığı yulaf. Bu çok ünlü şimdi, beta glukan. İşte beta glukan dediğimiz şey yulafta bulunan bir madde. 3-4 yemek kaşığını yoğurda karıştırarak, süte karıştırarak size dokunmuyorsa, laktoz intoleransınız yoksa, yulafı hatta pişirerek 3-4 çorba kaşığı yulaf yiyin, beta glukan alın. Başka? Tahin. Günde 1 veya 2 tatlı kaşığı. Ama bakın ha, tahin pekmez demiyorum. Mümkün olduğu kadar şekerli gıdalardan uzak durun. Tahin içerisinde bulunan çinko son derece önemli bir kaynaktır. Günde 1-2 tatlı kaşığı yediğinizde sizin immün sisteminizi güçlendirir. Demek ki yeşil kırmızı meyveler, sebzeler, efendim tahin, efendim yulaf, yumurta, mayalı yiyecekler, bunların hepsinden her gün mutlaka alın. Mutlaka alın. Normal genel beslenmenize devam edin. Size şimdi burada uzun uzun sağlıklı beslenme anlatmayayım. Siz normal nasıl besleniyorsanız devam edin. Ama bu 5 unsuru beslenmenize mutlaka katın derim. Egzersizi çok anlatmayacağım. Uykuyu çok anlatmayacağım. Güneşi zaten söylemiştim. Avuç içimiz, kollarımız açık, şöyle güneşe gözlerimizi kapatarak bakalım demiştim. Bir de D vitamini son derece önemli. Bu sırada tabii herkesin D vitamini ihtiyacı kendi yapısına göre, kendi genetiğine göre değişir ama bir ortalama vermek gerekirse günde 2000 ünite D vitamini kullanmanızı öneririm. Bir de aslında önemli bir noktayı sanki bir önceki videoda atladım gibi geldi. Bağışıklık sistemlerini kuvvetlendirirken işte beslenmenin önemini, egzersizin önemini, güneşin önemini, efendime söyleyeyim uykunun önemini, hep bunlara değindik. Çok önemli bir nokta daha var. Onu da mutlaka belirtmem lazım. Moralimiz, moralimiz, inancımız, iyi olacağımıza inancımız, etrafımızın iyi olacağına inancımız. Bakın bu ne yapıyor biliyor musunuz? Vücudumuzun bağışıklık sisteminin, genel bağışıklık sisteminin en önemli unsurlarından bir tanesi olan interferon miktarımızı yükseltiyor. İnandığımız zaman, iyi olacağımıza inandığımız zaman interferon miktarımız artıyor. O sebeple moraller yüksek, yaşlılarımızı koruyacağız, bize bir şey olmayacak, biz tedbirlerimizi alacağız. Panik yok, önlem var.